Hazreti Muaviye'ye bir adam geldi. Kureyş'ten bir adam. Ensardan birinin yüzüne vurdu, dişini kırdı. Ensardan o adam geldi, Hazreti Muaviye'ye dedi ki, ey halife, bu adam geldi benim suratıma vurdu, dişimi kırdı. Ben hakkımı helal etmiyorum, kısas istiyorum dedi. Hazreti Muaviye de her zaman merhametle, sulhla işi çözmeye çalışan bir insan. Hakkını helal etmezse dişi kırılacak. Dedi ki sen helal et. Çok sevap kazanırsın. Adam dedi ki helal etmiyorum. İşi yokuşa sürünce Hazreti Muaviye radıyallahu anh dedi ki, bak burada Ebu Derda var, hadis hafızıdır. Ebu Derda'ya git, bu olayı bir de ona anlat. Nasihatini dinle, ondan sonra kararın neyse onu uygulayacağız. Ebu Derda radıyallahu anh'a gitti. Adam durumu izah etti. Ebu Derda dedi ki, ben Resulullah'tan işittim ki, bir hadis-i şerif sana söyleyeceğim dedi. Ben Resulullah aleyhisselam'dan işittim ki, bir kulun başka bir kulda kul hakkı varsa ve bunu almaz, ona hibe ederse, hediye ederse, ahirette Allah onun bir günahını siler ve onun derecesini bir misli arttırır. Ensardan adam dedi ki, sen bunu Resulullah'tan bizzat işittin mi? Ebu Derda dedi ki, vallahi bu kulaklarımda işittim ve kalbimle de onu idrak ettim, iman ettim. O zaman dedi ben de hakkımı helal ettim. Ve olay sulh yoluyla çözüldü. Bu insanlar böyle insanlar. Bizim önderlerimiz, bizim liderlerimiz böyle insanlar. Şimdi sen bunların bir kısmını biz reddederiz. Biz ilk ulemaya bakmayız, müteahhiruna bakarız. Son alimlerimize, son hocalarımıza bakarız. Tabi olduğumuz hocamız ne diyorsa gerekirse alimlerin büyük kısmını da reddederiz dersen vallahi helak olursun. Vallahi helak olursun. Çünkü geçmişteki alimler şimdikilerden daha hayırlıdır. Zaman döngüsü ne kadar ileriye giderse alimlerin kalitesi de o kadar azalır. Kalite yukarıdan aşağı doğrudur. Kıyamete kadar da kalite hep aşağı doğru gidecek. Dolayısıyla vahyin indiği ilk zamandaki alimlerin kalitesiyle bizim kalitemiz asla uyuşamaz, yakınlaşamaz bile. Bu meseleyi kardeşler iyi idrak etmemiz lazım. Mevla Teala Hazretleri şaşıranlardan, sapanlardan, kananlardan etmesin. Bir hidayet mesajı.